Ne diyordu bu?
Yok diyor Mihrez namı. Yok gel. Bunlar kaç ekip girmiş ben sana söyleyeyim mi?
Adıma laf ettiniz, geldiniz, bıçak attınız. Ne oldu? Baygın.
Baygın bir baygın.
Ege'nin araban lazım. Bura mı geldi lan? Ses var, görüntü yok. Abi. Gel sağla oynayalım.
Bekle canlıyım. Tamam nereye oynuyorsa ben
Ananı girdiği yere bak ya. Şuraya bak. Bir tanesinden ses yok amına. Bir tanesinden. Hepsi bir yerde pusuyor ya. Aa, burada birini vurmuşlar.
Bıçak at or.
Ne diyordu bu?
O bu hesapta ekli şu an lagaluga yapıyor.
Ney?
Bir tane.
Ne dedi ki?
Bu hesapta ekli o. Lagaluga yapıyor ya.
Hangi hesapta?
Gamze'nin hesabında.
Ha. Ne diyor ki?
Lagaluga yapıyor. Yok, yok diyor Mihrez namı. Yok George.
Ha. Burada adam var da. Oha.
Bunlar kaç ekip girmiş ben sana söyleyeyim mi?
I'm recalling a teammate.
Hı?
4 kişi yani toplamda.
Kanka öyle bekler, rushlarken de vurur. Anca bir sikime yaramaz bak bunlar. <clears throat> Doğukan hesabını kasmıyorlar oğlum.
Bekle yanına gidelim abi. He?
Doğukan hesabını kasmıyorlar değil mi onlar?
Kasmıyor kasmıyor.
Adam var.
Bekle. Bak 170 metre diyor. İşaret at.
Bilmiyorum ki, ses vardı sadece. Solda.
Help!
Ya abi bu şu an yeri senin ama ya.
Nerede nerede nerede?
Şurada.
Marked a location.
Kaykayla sana geliyor. Safe kal. Dua et yayını izlemiyorlardır.
Sus.
Bir dakika olsa bile gene sıkıntı.
Sus! Arkadaşı geldi, bomba yiyeceğiz şimdi amına koyayım, çık. Ya da bot, bilmiyorum. Var var, arkadaşı var.
Bot değil.
Bot yapıyor. Bunlar böyle sever kanka. Yazık kafanıza ya.
Marked a location.
Bot lan bot. Ciddi bot.
Harbi bot lan. Az önceki de bottu. Ama bir tane daha vardı sanki ya.
Ben bir bakıyorum Ersin abi başka yere gidiyor. Ben baygın ama.
Ben kaldırma yapmaya çalışıyordum kardeşim. Pardon ya. Bunlar var ya ölümüne pusuyorlardır. Gel karşıya geçecek. Sende şey yok muydu?
Bekle.
Aa bir şey geldi lan.
Hadi araba.
Nerede durdu?
Karşıda durdu, karşıda geldi. Aynı yerde durmuyor mu? Bot değil.
Nerede?
Marked a location.
Şurada mavide.
Balkonda mı?
Mavide. Balkondan bakıyordu. Balkonda.
O bir daha bakamaz.
Guzman.
Tek mi lan? Oynayak mı buna?
Hayır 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 hayır.
Pencereye bak. Oyna.
Arkadaki kaya arkası.
Oğlum.
Kaçıyor. Git nişanı. Kaldırmaya kaçtı.
Çıkalım buradan. Bunlar geri oynayacak bunlar.
Tamam evet.
Şeyin yok değil mi senin?
Kaka yok, adamda var mı?
Adamlar varsa ben nasıl alayım ki kaykayı?
Adamda var mıydı?
Bilmiyorum ki, bakmadım. Dikkat etmedim.
Yok. Kaç param var senin oğlum?
42.
42 mi alsana marketten alayım onu.
Al. Aynı maşaycık şurada bendim.
Aldım.
Kardeşim eksi yedirdiniz ya. Sağ olun. Nerede kanka bu?
Berfin yukarıda kaldırmada.
Bomba, yakın bomba attı oğlum adam. Tepe arkası gel. Çık şuradan. Çık! Bizim yerimiz aslında bir tık iyi ama şuraya mı gitsek?
Oraya çok oynayan olur.
Tamam kalalım o zaman. Şu tepede şurada büyük ihtimalle.
Watch out!
Orada var mı?
Ya oradan bomba geldi. Niye böyle bir saçma sapan hallere bürünüyor ki bunlar? Yani banileri severiz. Saçma sapan hareket yapıyorlar ya.
Bunlar sıralamadan var mı aralarında?
Bilmiyorum. Guzman sıralamaya girmeye çalışıyor.
Bir tane Bunny vardı da düştü mü, üstte mi, altta mı bilmiyorum. Adını bilmiyorum ama bir şey Bunny'ydi ama.
Berfin Bunny var. Slayer Bunny var. Guzman Bunny var.
Bilmiyorum, bir tanesi sıralamadaydı. Bunlardan biri değil ama herhalde ya. <clears throat> Belki ghostlarıdır. Ghost atamamışlardır. Oyna şuraya.
Nereye? İşaret at.
İşarete bak.
Ha. Bu yok ya bende.
Ne yok?
Böyle
Burada dolu mudur acaba ya?
boş.
Nereden biliyorsun? Her yer açık.
Yanıma girdim buraya. Buraya gel. Nereye gittin am?
Gel buraya gel. Ora nereye ya?
Alan içi mi orası ya abi?
Alan içi değilmiş lan, pardon. Tamam pardon, özür dilerim.
Haritada işaretlediğin yere bak. Gittiğin yere bak ya.
Tamam yanlış şey. Ya, pardon. Küçük bir hata yapmışım, pardon. Hesaplama hatası. 4 saniye, 4 saniye, 4 saniye. 1.
Berfin gitti.
Oğlum burası da kötü ya. Ben buraya mı işaretlemişim gerçekten? Hiç bana yakışmadı ama. Yine alandayız da bizim alan içiyiz de oğlum bir dahaki alanı buraya vermez.
Alan çizgine. Kal burada.
1 1 1 2.
Vermeyecek de market dolu ama. Dolu yere mi oynayalım?
1 1 2.
Kişi sayısı çok.
Oy. Arka gelir mi acaba ya?
Kaç kilim var?
7.
Tamam win oynuyoruz. Guzman yatalak oldu lan. Yanında Slayer bana var büyük ihtimalle.
Layer vursaydık iyiydi ya.
Guzman gitti. Slayer de gider şimdi. Araba. Market oynadı.
Bırak. Önümüzde adamlar var, ses verme. O bize açık verirse vururuz. Tepede mi lan? Nerede la bu?
Hayır market.
Açıkta adamı.
Böyle dandik bir yere geç.
Bak şurada açıkta.
Watch out!
Nerede açıkta? Dur.
Açıkta çektiler onu.
Ne çekmesi oğlum, çek çek. Zehir bunu.
Kilini çekeyim mi?
Çek çek çek. Ne demek çekeyim? Tamam geldi.
Geldi. Hayır yani oynayayım mı kilini çekmeye diyecektim.
Ha. Ben de öyle bir
Yoksa ben senin kilini niye çekmiyorum abi?
tercih, öyle bir sorun var yani.
Ya risk alıyorum ya orada ölme riskin de var, o yüzden sordum sana.
Adıma laf ettiniz, geldiniz, bıçak attınız. Ne oldu? Ne gerek var yani bu muhabbetlere? Max 8 yaş ya. Başka kafa olamaz yani. Adamlar unuttum.
Adam açıkta.
Nerede?
Watch out!
Bekle.
Marked a location.
Nerede açıkta lan?
Adam burada ama. Bir sen bakana kadar adam vuruyor.
Görmedim ki kankası.
Alan bizde. Şurası alan mı?
Marked a location.
Telefonla uğraşıyoruz anasını satayım.
Ananı satayım alan.
Oğlum alandan göremiyorum ki bir şey.
Ses verme sakın. Ben de göremiyorum ama yapacak bir şey yok. Burada olduğumuzu bilmiyorlar. Kendini gösterme, onlar sabırsızlıktan gösterecekler bize. Vurmaya oynuyorum bu arada söyleyeyim, salmaya değil.
Aynen. Son adamı vuramam. Bekle, sis atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Bomba atıyor, bir şeyler deniyor. Kendini gösterdin mi sen adama?
Oğlum biliyor biliyor bizi biliyor bizi biliyor.
Tamam yerimizi biliyor.
Bomba var mı? Bomba var mı?
Yok hiçbir şeyim yok.
Ananız. Ay. Açıkta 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 açıkta. Vur lan şunları. Çok iyisin. Onda da pompalı var. Oy!
Uy!
Yat. Helal lan. Çok şükür ya.
Adam bizi ghostlamak için bekliyor. <laughs> Guzman.
Bizi ghostlayamaz ki. Bir dakika delay var.
Ay. Delay vardı bende ekli ya. Lobiye döndüğümü gördüğüm gibi.
Ha, Puzzle Bunny. Puzzle. Puzzle Bunny var mıydı?
Guzman.
Puzzle. Hayır, puzzle.
Guzman o da vardı galiba.
Puzzle Bunny.
Aa tamam başladı bu gerizekalı.
Açmıyor Ege.
Kaç artı verdi onu söyle bana.
O Puzzle Bunny 11.
<laughs> Bak iyi iyi şu an.
Yani eksi 11 almıştık, onu kurtardık. Bir eksi 5 daha var. Eksi 7'miz. Bir saattir aynı.
Yalnız var ya çok çok imkansız yerden aldım.
Ay.
Çok imkansız.
Pardon, çok.